Merhaba arkadaşlar. Teoman ve ben yine buradayız.
Merhaba, Merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımızın Ölümsüzlük Çeşmesi versiyon üç macera map'inde ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi biz bu sıkıcı, iğrenç parkuru eziyetler içinde bitirdik. Şurada gördüğünüz bir chest var. Onun içine yaklaşık beş tane kurabiye çıktı. Onu da aldık.
Altı sanırsam.
İşte biraz zorlu oldu. Her neyse devam edelim.
O yüzden uzun sürdüğü için sıkmak istemedik sizi de.
Ve map bir de şey arkadaşlar, adam bizi düşünmüş, itemleri saklama yeri yapmış da bize gelen map'te kırıktı bu yer. Bu yüzden biz kendi şey keep, keep inventory yazdık. Kırık olduğu için. Diamond kılıcı falan kapıştı.
Oo, Diamond kılıcı sen aldın he?
İyi, al al hadi al.
Şaka şaka.
Sende var mı ki?
Oğlum bende şey var, demir kılıç var.
İyi tamam, ben şuraya demiri, gereksiz itemleri bırak.
Demiri bana ver.
Demir kılıcı sen zaten var ki. Bıraktım ben chest'e.
Olsun. Gücü bitmez mi bunun?
Tam ben bırakmadım mı chest'e?
Aynen.
Bıraktım.
Ben aldım. Koy, al, al.
Tamam. Gel. İtemleri yerine bekle. Şöyle.
Kurabiyeleri de al.
yirmi altı kurabiye oldu. Eski canı bitmiş itemleri bırak sen. Yenilerini alalım.
Tamam hadi.
Şu var. Şu var. Bir de pantolon yok. Her neyse bunu alayım.
Neyse hadi.
Tamam hadi devam edelim. Evet bu ne?
Aa bu şerefsizler.
Kaydetme noktası ikiyi açalım. Celal kaydetme noktası. Canını fulle. Yemek ye. Ha, sanırım bizden kapışma istiyor.
Yemek. Can full.
Tamam hadi başla. Allah! Lan bebe bebe. Celal bebeği hallet.
Aldım onunu. Teoman kırıldık.
Pigmenler de var.
Kırıldık Teoman. Ay kırıldık diyorum. Lan kapı kapandı.
Burada çıkmamız lazım buradan. Ben hallediyorum bu kısmı. Kendime çektim çoğunu. Lan Celal.
Hadi.
Celal. Sana geliyor.
Hızlı Teoman, iskelet de var. Kaç. Çık buradan. Öleceğiz.
Nereden çıkıyoruz lan biz?
Öbür tarafa gel.
Geldim. Nasıl açıyoruz?
Basınç plakası istiyor.
İki taş mı bulacağız? Lan ne yapıyoruz biz? Abi.
Teoman kapı kapı aç aç aç.
Kaç.
Gir.
Gir içeri. Ha, tamam.
Yemek ye.
Lan adam açıyor. Oha. Anasını sen açmadın değil mi?
Hayır. Oha.
Aha şuradaki basınç plakasına basıyor. Şimdi biz ne yapacağız anlamadım ben.
Dur kır... Basınç plakasını alalım. Ama düğme var mı sende?
Şey, basınç plakasını elle kıramayız ki biz.
Ah. Şalter alalım. Şalter var.
Celal. Burada kaldım. Şalteri.
Dur bekle.
Şalteri açar mısın? Burada kaldı.
Bir dakika Teoman.
Bence şey istiyor bizden. Kazma bırakmadı değil mi?
Hayır. Çık oradan. Şalteri alalım.
İki ba- basınç plakası diyor. İki taş bulacağız.
Basın.
Bence orada şey bas iki tane taş vardı bir chest'te. Canını fulle arayacağız. Hile yapmayalım.
Hangi chest'te?
Buluruz ya. İçeri girelim, araştıralım.
Bekle. Yemek ye.
Yedim ben. Canım da olsun. Etraf eline biraz torç al, torçlarız etrafı.
Torç yok ki.
Dur yarısını sana atayım. Ben, ben de nereden bilmiyorum halde geldi. Etrafa torç koy şu.
Yine sana geldi onlar.
Ay, yok. Celal şey etrafa torç koy. Doğmasın canavarlar. Çakallık yapalım biraz.
Okey.
Pigmenlere de vurma. Dal. Pigmenlere vurma, pigmenlere vurma.
Aa!
Lan lan.
Lan ölüyorum.
Pigmene vurmayacağım, pigmene vurmayacağım.
Lan çık. Hayvanlar.
Ben araştırma yapıyorum, sen gel. E sen şey yap. Adam bizden şey istiyor ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Taş da yok etrafta. Bulmamız lazım bir yerden.
Buldum.
Biz nerede?
Beni koru, beni koru. Aa, üç tane kurabiye varmış.
Bence bu mantıklı, adam sakladı bir yerlere. Burada. Burada. Bir taş buldum.
Teoman öleceğim. Sen hala taş diyorsun.
Tam bekle. Geliyorum, neredesin? Neredesin? Kapıyı açayım, gir içeri.
Bilmiyorum. Arkandayım.
Lan.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Lan.
Abi.
Lan.
Ben vuruyorum, sen kapıyı aç.
Ben vuruyorum, ben vuruyorum. Sen kapıyı aç, benim canım daha fazla.
Gel gel.
Oh. Çekil. Heh, ben bir taş buldum. Bir tane daha lazım. Hadi canımızı biraz daha fullleyelim, girelim.
Onu da nereden bulacağız? Benim tam.
Başka bir chest daha lazım. Sakın pigmene vurma. Ölürüz. Rahat ölürüz. Oha, adamdan havuç çıktı ya. Normal survival'da bulamayız bunu.
Teoman.
Araştır, araştır.
İçeriği biraz torçlandıralım, ne dersin?
Tamam. Koy şuraya. Her bir şey iki tane koyalım. Pigmenler sorun değil aslında. Ama sevmiyorum onları, koyacağım.
Ama etrafta dolaşırsalar sıkıntı.
Yani Celal ara. Adam çok manyak yapmış. Ben bunu çok beğendim. Ha. İyi ki indirmişiz. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur. <laughs>
Lan zombi.
Sen halledersin, ben şunu araştırıyorum. Gerçekten orada hiçbir şey yok muydu? Bir bir tane daha var. Kurabiye.
Ya.
Hay adam nereye sakladıysa.
Oğlum bir gidin lan. Ne?
Adam nereye sakladıysa çok manyak bir yere saklamış. Son chest'i. Bir tane daha taş olmalı. Celal baksana envanterine, hiç taş yok mu?
Yok. Teoman dedim oradaki basınç plakasını alalım kaçalım.
Eyvah. Olmadı, game mode'dan olacağız.
Aa buldum.
Şurada. Buldum, gel.
Aldın mı?
Koru beni Celal. Koru beni. Hemen yapayım.
Ben bir tane daha görmüştüm.
Ben buldum, yaptım.
Onu da ben alayım bari.
Hayır, gerek yok. Gel.
Olsun oğlum.
Gel.
İçinde de hiçbir şey yokmuş ama.
Hayır. Celal içeri girsene.
Geliyorum.
Şuraya şuraya bana doğru. Koy, yaptım ben.
Tamamdır.
Şimdi son tur diyor. Umarım akıllısındır.
Nasıl, burada bitiyor mu şimdi?
Ana bu son şey de biraz kafa lazım. Bizden şey istiyor. Bunun aynısını yapmamızı istiyor. Ben bunu görmüştüm bir yerde bu puzzle'ı.
Neyi?
Şuradaki kapı açılacak sanırım. Bak hani olur ya şu kaydırmalar kum.
Neyin aynısını yapacağız?
Şuradakinin aynısı olacak. Şuraya gelecek şuradaki kum. Anladın mı? Şuraya gelecek.
Nereye gelecek?
Bu benim üstünde durduğum bloğ.
Ha.
Kaydırarak tuşlara bas. Anladın mı? Şu şey vardır ya.
Dur bekle. Bu, bu bölüm sen, benim, öbür bölüm senin, tamam mı?
Nasıl yani? Celal şuraya bas. Anladım, bu oyun ismini unuttum şimdi ama çok akıllıca yapmış adam. Dur Celal bekle, ben bulurum bir şeyler.
Hah.
Yaptım sanırım. Teker teker şunu sırayla basacağız. Sen basma be. Yani çok şey geçiyor.
En alttakileri bu tarafa getir.
Dur, dur hallet, hallediyorum sanırım.
Aşağı indir onu. Süpersin be. Kumu kaydır.
Şu.
Bir tane aşağı kaydır, bitti.
Bu. Bitti.
Gel.
İşte. Zekamı çalıştırdım ya.
Anahtar. Anahtarı buldum. Şalter ama iki tane oldu.
Aha diamond set. Diamond set. Kapışla. Altın elmaları da al.
Teoman peki nerede bitecek bu?
Bence sonda bir, bir savaş gibi bir şey var diamond set verdiğine göre. Diğer chest'te de yok mu?
Ha, kurabiyeymiş.
Kılıç yok mu Diamond başka?
Yok. Ben sana vereyim, al.
Olsun kanka, kalsın kalsın. Bende de şey var zaten.
Dur, Golden Apple atayım sana, al.
Sağ ol.
Bunlar can, alevden koruma falan verecek. Anahtar ne? Gel aşağı inelim.
Anahtarı aldım ben.
Yukarı. Yukarı.
Merdiven çıkarken yavaşlamıyoruz demek gerçekten.
Oha bu ne? Ben çıkamadım.
mister Bates'in yanına geri gitmeliyim.
mister Bates kim?
Tam arkamda sütun, sütunları geri takip et. Edebilirim. Siz kimsiniz?
Ha, geri gideceğiz. Şu villa var ya. Oraya geri gideceğiz.
Bak şurada.
Burada. Ha, şu şelale. Gel buraya doğru.
Gel oraya doğru gidelim.
Bence kapışma gibi bir şey olacak ya. İçime öyle doğdu. Diamond set verdiğine göre.
mister Bates falan gitmeyecek. Kapışacağız <laughs> mister Bates'le.
mister Bates'i öldüreceğiz falan.
mister Bates.
Şuraya gitmiyor muyuz işte? Buradan gelmedik mi biz? Şimdi girişi burasıydı.
Evet. Bu neydi?
A anın anasını. Celal adam akıllı. Biz burayı görmedik. Checkpoint burası. Hani öldüğümüzde buradan başlayacaktık.
Boş ver.
Her neyse ya. Önemli değil.
Ölmedik nasıl olsa. Şimdi geri döneceğiz. Nereden?
Aha!
Şuradan.
Koyun! Koyun! Ha, tamam. Yün.
Koyun, koyun. Allah falan. Hadi hadi devam. Koyuna falan ihtiyacımız yok.
Sütunlar değil mi? Hayır, yünden değil. Hiç sevmem bunları falan.
Bak şurada bir şey var. Beni takip et.
Nereden gidiyoruz?
Beni takip et.
Tamam.
Yine mi ya? O tekne varmış Teoman.
Oo iyi. Bir tane alalım, fazlası zarar.
İki tane al, kırılırsa.
Aynen, kırılır kırılır. Niye benim elimde kitap var acaba? Hani? Çok değişik itemler gelmiş. Lan ben, ben tekne koymadım mı?
Lan! Kırıldı.
Benim elimde bir tane daha var.
Şurada yine bak var. Bende de var da. Şuraya kadar gideceğim.
Lan Celal niye önüme geçiyorsun?
Kırıldı mı? Bak iki tane kurabiye var.
Evet.
Al şunları.
Tamam. Skor bayağı arttı. Ha, kırk üç oldu.
Hadi.
Tamam. Heh.
<laughs> Lan Teoman çık.
Ah! Ah!
Teoman o sesi bir daha yapma lütfen.
Evet, tamam.
Bak şurada vagon falan da var. Ben koymuştum vagonları.
Eyvah. Her neyse ben de bırakayım geri.
Hadi gel.
Geri döndük.
Tamam, tekrar o şey kulübeye geri gideceğiz. Var ya villa.
Aynen.
mister Bates.
Çok iyi olmuştu ama o sondaki bulmaca.
He, nasıl nasıl yaptıysam artık çok iyi. Gerçi o kadar da zor değildi falan.
Zekamla her şeyi çözebilirim. Aa, altta da şey var. Havuzun altında.
Bakın aynen ha, görmemişiz.
Üç tane kurabiye var. Al hemen.
Hemen toplayayım. Kaçırdığımız kurabiye yok değil mi? Skorumuz iyi olsun. Biz nereden gitmiştik?
Burası alt kat galiba. Gel.
Diğer taraftan bir giriş. Ha, şuradan gideceğiz doğru. Merdivenlerden gideceğiz. mister Bates. Şimdi bu mister Bates kötü adam mı anlamadım ben.
Hı hı.
Biz kötü adamla niye çalışıyoruz?
Üçüncü kat burası mı?
İkinci kata gitmiyor muyuz ilk? İlk ikinci kat.
Neden?
E, ikinci katı gezmedik.
Üçüncü kata çık diyor.
Buraya geldik mi?
Hayır.
O C D'ler var. Müzik çalalım. Müzik kutusu yok mu?
Var şurada.
Ha gel Celal, müzik koyalım. Hangisi?
Ezan okunuyor oğlum. Müslüman mısın sen?
Tamam geçsin. Geçsin. Bitmedi.
Gel bir, bir yukarı kata çıkalım.
Tamam Celal. Mor koyacağım. Tamam.
mister Bates'in kasası.
Tamam. Ezan bitsin. Koyalım. Nerede kasa?
Oku. mister Bates buraya gelmiş. Üçüncü kata gel.
Nerede?
mister
Ha Celal, burada atladığım bir yer var. Gel aşağı. Aldın mı chest'tekileri? Her neyse tamam geliyorum ben.
Yok orada bir şey. Ben baktım oraya.
Buraya baktın mı?
Evet. Gel bir yukarı kata. mister Bates'in kasasına gel.
Ha. mister Bates.
Teşekkürler, ancak sen gelene kadar hazinemi yeni evime taşıdım. Kasayı açmak için çilingir çağır. Çilingir. Oha. Eğer ki ödülünü istiyorsan evin arkasında olan taş yolu takip et. Oğlum bu herif bizle dalga mı geçiyor? Bir bakalım yukarı katta ne var?
Ne dedi ne dedi? Ödül ne yaptım dedi.
Ödülü almak istiyorsan şeyi çilingir çağır dedi.
Terbiyesiz.
Gel en alt kata. Evin arkasındaki taş yolu takip edeceğiz.
Ha bak orada diyor da taş yol var diye. İyi ki gitmemişiz.
Neredesin?
Terbiyesiz lan bu mister Bates. Kardan adam. Eriteceğim şimdi onu.
Gel.
Şurada değil mi taş yol işte? Torçlu bir yer vardı hani orası herhalde.
Aynen.
Ben de olmak istiyorsan burayı takip et falan diyor böyle. Şurası. Torçları takip edeceğiz işte. Taşları değil direkt.
Aynen, torç koymuş. Taşları göremeyiz diye. Yumurta!
Aa bak şurada bir yapı gördüm Teoman. Dağa ev yapmış lan şerefsiz.
Yok.
mister Bates.
Dağlı.
Şuna bak.
Oha gördüm ben, bu adam zengin zengin. Bize dalga geçiyor. Bir kere bizim diamond setimiz var. Bir de kılıçlarımız.
Neredesin?
Biz senden ne yapacağız? Geliyorum.
Bak bak buraya gel. Üst, yukarı bak. Ben neredeyim?
Neredesin? Ha gördüm.
Gel bak buradan giriş.
Uçuyor.
Köprü kırılmış.
Şurada gökyüzünde bir yer var. Celal.
Ee?
Şurada gökyüzünde bir yer var. Oraya da mı gideceğiz sonra?
Bilmiyorum. Köp köprü kırılmış sanırım bu tek yol.
Bakayım, bekle lan, beni de bekle. Ben de kırk köprü görmek istiyorum. Heh. Tamam.
Köprü kırılmış sanırım bu tek yol. Aa Teoman şurada şey var. Sandık.
Kes.
Üç tane kurabiye var. Al onları.
Adam hep niye üç yapıyor? üçün bir gizli şeyi mi var?
Kırılmış ama yandan geçebiliyoruz.
Lan! Hayır.
Düştün mü?
<laughs> Evet.
Yuh! Teoman.
Bana yok.
Yuh diyorum, o kadar diyorum sana. Köprü kırılmış diye o kadar bastıra bastıra söyledim.
Ben de zıplamaya çalışırken düştüm.
Koş koş hadi koş.
İyi ki köprü kırılmış.
Bir tane daha Adventure Map indirebiliriz bir ara.
Aynen, başka bir seri daha yaparız. Bu çok uzun olmadı. Bence bitiririz ya biz bunu.
Evet.
Bugün hani şey seride.
Hadi gel. Dikkat et. Hep bak sağ kenardan gel.
Aynen, ben zıplamaya çalıştım da olmadı.
Dümdüz.
Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Oy düşüyordum Teoman, dikkat et.
Lan oha. E, altı dolu ki bunun, ne var? Çok saçma bir köprü tasarımı olmuş.
Teoman dikkatli gel.
Eğilerek geliyorum ben.
Dön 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 dön. Aa Enderman.
Nerede o yakışıklı?
Yakışıksız. Teoman dikkat et, şuralarda da var. Bak şurada. Bize bakıyor.
Gördüm, bakma bakma.
Oha gördü lan oradan.
Oha kaç lan. Celal niye gözüne bakıyorsun şu terbiyesizin? Eve gir eve.
Ezik.
Burada bir yerde.
Gel hadi gel.
Işınlandı biri. Bize ışınlandı. Lan.
Onunu geldi. Öldür.
Nerede?
Arkamızda. Zombi. mister Beast zombi olmuş.
Zombi sen.
Aa geldi geldi Teoman.
Hayır lan. Nerede? Seni takip ediyor, beni değil. Tamam, ben seni koruyacağım.
Bekleyelim. Bekleyelim şurada gelirse dalarız. Neredesin oğlum? C
Yere çarptı. Yeah diye ses falan geldi.
yeah.
Yeah.
Heh gel okuyorum. Burası benim yeni evim.
Oku.
Beğendin mi? Ah evet, senin ödülün. Çılgın bir çılgın bir adam olduğum için günden olduğum günden beri insanlara meydan okuyorum.
Nerede? Heh, tamam. Oha.
Allah belanı versin. Ödüm patladı. İnsanlara <laughs> meydan okuyorum. İşte senin son mücadelen. Bu evin her yanında odalar var.
<laughs> Celal öldür şunu okuma.
Var ve bu odalar butonlar ile açılıyor.
Öldür.
Bu odalardan gerekli malzemeleri alabilirsin.
Hayır burada.
Ağzını...
Celal, Celal. Heh.
Heh.
Öldün abi.
Gerekli malzemeleri almalısın ve evin en üstteki odasına çıkmalısın.
Tamam.
İpucu butonu demir blokların üstüne koy.
Dur ne yapacağız ben dinlemedim. Anlatsana bir daha özet geç. Ne diyor ben?
İşte senin son mücadelen diyor.
He.
Bu odalar butonlar ile açılıyor. Gerekli malzemeleri almalısın diyor.
Anladım.
E, evin en üst katına çık diyor. Demir blokların üstüne buton koy. Var mı buton?
Tamam. Buton yok hayır. Bu evin içinde bulacağız bence butonu. Gel çıkalım. Şurada chest var.
Ne güzel dekorasyon. Kesin içinde buton var. Çıksana.
Aynen buton var. Lan ölüyorum.
Aa buldum.
Ben buldum buldum butonu.
Ben de aldım. Tamam bu ne lan?
Lan bekle bekle gel çıkalım.
Ha çık. Aldım ben bir tane düğme.
Ben de aldım.
Hadi gel aşağı o zaman. Aşağıda bir tane kapı.
Hayır hayır. Dur şu orta kata bir bakalım. Hem adam güzel yapmış gösteririz.
Oğlum aşağıda bir kapı vardı, gel onu açalım.
Tam burada da var. Geliyorum.
Aç.
Clay'leri kırabiliyorduk gibi geliyor bana.
O elmas buldum. İçeride de şalter varmış.
Celal bir tane daha chest buldum. Onda da buton var. Clay'leri kırabiliyoruz ya.
Ha doğru.
Unutmuşum ben.
Ben de unuttum. Dur bakayım şurada clay var mı?
Ne var?
Elmas, elmas verdi bana bir tane.
Bir elmas.
Aynen. Hadi gel çık.
Pickaxe falan yapmamızı istemesin bu?
Yukarı, yukarıdaki kapıyı açtın mı?
Yukarıda da bir tane daha vardı. Ben açmadım. Bekle açayım.
Ha bir tane daha varmış. Hayvan Bates. Aç kanka. Bak şurada. Koy. Yine elmas ve çubuk verdi.
Dedim ben sana ya kılıç isteyecek ya kazma isteyecek.
Ya iki elmas bir çubuk verdi. Demek ki büyük ihtimalle ben bir tane şey yapacağım. Sende var zaten.
Ne? Bence kılıç yapmayacağım.
Emin misin?
Bir tane daha gizli bir şey vardır. Çünkü şey diye hatırlıyorum. Ben bunun biraz bakmıştım bu map'in şeyine. Bir tane obsidyen bir yer vardı. Orayı kırmamızı isteyecekti sanırım. Azıcık bakmıştım ben.
Azıcık. Ucundan azıcık. Var mı sende bir tane daha düğme?
Tamamını izledim. Yo, bulacağız bence. Etrafa bir bakalım da.
Kil mil görürsen kır. Aa buldum.
Bak burada bir kapı daha var.
Ben buldum bir tane.
Aha buldun mu?
Ba- balkonlara dikkat et ha. Balkonların köşesinde falan olabiliyor bazen.
Celal buraya buraya. Buraya koyuyor.
Geldim.
Dur, çık içimden bir. Bir tane daha verdi.
Tamam. Sen çık.
Bir tane daha çubuk. Hadi hemen.
Kaç oldu diamond?
Bilmiyorum. Ah, üç, üç oldu.
Bak. Tamam, pickaxe yapacağız ama bir tane en üst kata çıkalım, var mı bir kat daha?
Var.
Nerede? Ha, gördüm.
Bu son kat sanırsam. Aa, bir tane daha varmış.
Her neyse bakalım buraya, bir şeyler anlatıyordur herhalde.
Balkonları dolaş ama. Yazı varsa. Bir kat daha var. Gel, bu katta hiçbir şey yok.
Tamam.
Heh. Yandaki söz map yapımcısına ait. Aptallık yapmadığınız sürece her şey mümkün. Eğer I Q'nuz altmış değilse ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Ne diyor? Obsidyen mi var?
Tabii ki.
Ver.
Kıracağız.
Pickaxe yap.
Yapıyorum. Dur. Çubuk.
Kıracağız.
Yani demiş ki eğer aptal değilsen ne yapacağını anlarsın.
Aynen, kır burayı diyor.
Kırdım.
Şimdi bir tane daha var. Keşke şu aşağı C D'yi koyaydık. İki tane C D'm var. Müzik, müzikli yapardık map'i.
Teoman. Oo dünya. Topla.
Bakayım. Oha. Kapışla, kapışla, kapışla.
E, devam, devam edecek mi ki bu oyun?
Bilmiyorum ki. Bir, bir şey yazıyor mu? Bekle, kapışlamayı bırakalım bir hepsini toplarız. Sen burada devam var. Bunu ben okuyayım. Sizin için küçük bir sürprizim daha var. Eğer ki merdivenden yukarı çıkar ve devam edersen bir sürpriz, bir sürpriz yapabilir sana. Sürpriz ne lan?
Bir bakıyorsun Creeper falan patlıyor orada. Sürpriz buymuş.
Sürpriz.
Altın kurabiye var Teoman burada bir tane daha.
Sen al, bana verirsin sonra. Şey,
Gel gel sen al. Şimdi hiç atamayacağım.
dur, goldları falan kapışlamaya çalışıyorum da. Nerede? Bu. Celal, hepsini toplayalım.
Aldın mı yerlerini? Oğlum toprağı ne yapacaksın?
Toprak demiyorum. Altınları toplayalım diyorum.
Lacivert taş bloğu falan var. Altınları sen, elmasları ben topluyorum.
Tam diamondları al sen elinden. Attım ben. Eyvah, toprak alalım hemen. Lacivert taş bloğunu zaten boş ver. Demir yok mu hiç? Aha. Celal gel buraya.
Ne?
Bir diamond shovel al sen. Şurada diamond bir kürek var.
Aldım.
Tamam, yeter bunlar.
Al biraz daha elmas. Oğlum elmasları biz neden topluyoruz?
Bilmiyorum, bir şey yaparız herhalde. Adam boşuna bırakmış olmasın hep. Şimdi geri gönderir falan, toplattırır, bir şeyler yaptırır.
Yap şunu. Tabii ki tohum toplamalıyız falan. Eyvah. Adam süslemiş bile etrafı.
Bak burada bir tane daha kurabiye. Ve demir kılıç.
Ha.
Şurada.
Hangisini?
Arkasında. Bak şu. Heh, aynen.
Bu.
O elma. Yiyecek. Pişmiş çürük et falan.
Elma mı var?
Hı hı.
Belki bu altınlarla golden apple yapabiliriz ha.
O T N T.
O T N T burayı patlatacak mıyız?
To- topla topla topla.
Patlatacağız herhalde. Bekle, boş itemleri bırakayım ben. Tavuk etini ne yapacağım ya? Topla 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 topla.
yirmi üç tane var.
otuz bende, bana geldi hepsi. Tam yukarı çıkacağız herhalde. Ben şunu biraz boşaltayım.
Gel gel.
İtemleri bırakayım gereksiz.
Bir üst kat daha yok ki. Ha bak burada varmış.
Şurada şey var. Biz bu adama su getirdik de bu suyu hiçbir şey yapmadı. Bıraktım bana ya. Suyu ne yapacağım?
Yolun sonuna aşağıdaki suya atla.
Şimdi kaçırmayalım da suyu. Şuradaki suyu mu diyor?
Galiba.
Atlayabilecek miyiz? Celal şuradan parkur yaparak geçelim. Bekle, spawn point yapayım.
Ben de yapayım.
Şimdi ölürüz mölürüz, bir şeyler olur burada. Tekin gözükmüyor buralar. Lan! Hay. Suya düştüm düştüm.
Ne oldu? Suya mı?
Hayır. Çatıya.
Oo, ölüyorum.
Her neyse ben aşağı atladım.
Geliyorlar Teoman, zombiler.
Lan nerede?
Ulan öleceğim diye gelemiyorum.
Şurada iskelet gördüm. O sıkıntı değil. Onu şimdi güneşe çekerim, yanar.
Canım da olsun atlayacağım.
Suya atlarsan canın gitmiyor zaten. Yani suya atlayabilirsen bir şey olmaz.
Teoman, Teoman yardım et Teoman, ölüyorum Teoman.
Neredesin?
Tamam, ölmüyorum.
Tam şurada sarı bir yer var.
Sen neredesin? Sarıyer'in Sarıyer Belediyesi'nin oraya gel.
Şu sarı, sarı şeyin oradayım. Bak. Lan bu ne lan? Bu domuzu andırıyor. Ne?
Bu ne lan? Çıkmıyor. Hı?
Cüret edebilirsen bunun üstünde dur diyor. Burada bir şeyler var. Sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Bir şey atalım üstüne önce denemek için.
Hayır, atılmıyor, atılmıyor.
Emin misin?
Patlayacak.
Kaç.
Kaç la kaç. Oha.
Kas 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 kas. Suya atla.
Keşke T N T'leri koy. Ben T N T koyuyorum.
Teoman. Öldün.
Sen mi?
Hayır sen. Ölmedin mi?
Oha, ben T N T, T N T bırakıyorum.
Öldün mü?
Celal ben T N T bırakıyorum. Hayır, suya atladım ben. T N T koydum etrafa.
Gözükmüyorsun. Gözükmüyorsun.
Nasıl? Hala patlamıyormuş T N T'ler. Ben şu nehrin oradayım.
Teo bir iki Teo bir iki üç havaya uçtu dedi. Oyundan ayrıldı.
Ha. Kim? Ben mi?
Evet.
Beni attı oyun bu kadar kasmanın ardından.
Ha şimdi öldüğünü gördüm.
Oha.
Spawn point'ten mi başlayacaksın?
Evet de bu ne oldu? Şimdi ben öldüm, doğamıyorum tekrar. Sen devam et videonun sonuna.
Neden?
Herhalde sondu. Doğmuyor. E ne oldu şimdi? Patladı, bir şey var mı şimdi devamı?
Hiçbir şey gözükmüyor etrafta. Sanırım burada bitiyor ya.
Aynen burada bitiyordur. Keşke adam sonda bir yazı bırakaydı bitiyor falan diye.
Allah belanı versin falan. Ölmedim.
Terbiyesiz.
Bence bu sonunda ölmemiz lazımdı.
Tamam, ben bu kadar zevkle
Sonunda ikimizin de ölmesi...
ben öldüm burada başladı. Ben öldüm.
Benim de ölmem lazımdı bence.
Hayır, şey yok. Hiç gerek, gerek yok.
Oğlum böyle biter mi?
Herhalde bitti. Bence bitti.
O zaman atlıyorum aşağı buradan. Teoman öldü.
Tamam.
Onun acısıyla yaşayamam. Allah. Ne yazık ki ölmedim bir kere daha.
Herhalde bu kadardı ya. Çok güzeldi, ben beğendim map'i. Ha, tamam ben yaşıyorum.
Ama bitti sanırsam.
Gel bir gezelim, belki son bir şey vardır. Adam böyle şey oynadığınız için teşekkürler falan demiştir belki.
Creeper.
Etrafta hiçbir şey yok mu lan?
Creeper.
Garip. Garipir.
Garip.
Herhalde bitti. Şu şeyi de alt ettik herhalde var ya. Serseri mister Bates.
mister Bates. Neyse. Hadi gel şu T N T'nin yanına bitirelim.
Dur.
Evet, evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Çakmak taşı sende mi? Çakmak taşı sende mi?
Ne yapacaksın?
Şu son T N T çok gıcık duruyor, patlatacağım.
Çakmak taşı yok bende ama. Evet arkadaşlar.
Ben de.
Şimdilik bizden bu kadar. Ay,
Seri bitti. Serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atın.
Ölümsüzlük Çeşmesi bitti. Yeni bir Adventure Map'le karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, iyi oyunlar.
Ha.